Dostlar, kardeşler, selamet ve esenlik üzerinize olsun Rabbimiz Mesih İsa'dan. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu sabah da kalktım ve yüreğime bir anda bir video çekme isteği geldi. Aslında videoyu neyle ilgili olacağını bilmiyordum, videonun içeriğini. Dua ettim Rab, yani kısa bir video çekmek istiyorum. Buradan yararlı olacağımız kişilere, yani Rabbin kullanacağı kişilere, Rabbin yüreğinde çalışacağı kişilere Rab acaba nasıl bir mesaj iletmek istiyor diye, imanlı yahut da İsa Mesih'e iman etmeyenler olsun. Düşündüm ya, kısa kısa bir şekilde Kutsal Kitabın sayfalarını çevirirken aklıma şu mesele takıldı. Şimdi biliyorsunuz insanlar bazen kutsal kitaba yahut Hristiyanlığın tanrısına şu şekilde saldırabiliyorlar. Diyorlar ki ya bakın, aslında bunu bir bilinçli saldırı olarak değil ama günün sonunda bu bir saldırıdır. Nasıl anlatacağım? Ya diyorlar eski antlaşmanın, yani Tevrat'ın, Zebur'un, eski ahdin tanrısı gaddar, cezalandırıcı, gazap dolu. Fakat yeni antlaşmanın tanrısı sadece salt sevgi dolu. Şimdi gerçekten İncil'i bilenler şunu bilecekler. İncil'de Tanrı'nın yargılarıyla ilgili çok ciddi şeyler. Yani İncil'den kastım yeni ahit, yeni antlaşma. Tanrı'nın gazabıyla, Tanrı'nın yargısıyla ilgili çok ciddi, çarpıcı şeylerle karşılaşıyoruz. Ve tabii ki İsa Mesih de beden alan Tanrı olduğu için, sonsuz kelam olduğu için Tanrı'nın kesinlikle o da adildir. Yani Tanrı'nın yargısı ve gazabı, öfkesi adaletinden ve kutsallığından kaynaklanır. İnsanlar İsa Mesih'i tabii alırlarken bazı insanlar İsa'nın istedikleri kısmını alıyorlar efendim. Gerçekten İsa'nın olduğu kişiyi almıyorlar. Ama ben bununla ilgili sadece bir ayet okumak istiyorum. Bir ayet okuyacağım. Hatta iki ayet okuyayım anlamamız için. Luka 3. bölümdeyim. Luka 3. Biliyorsunuz Vaftizci Yahya'nın seçilmesinin, doğmasının hatta tabiri caizse amacı İsa Mesih'in yolunu hazırlamak, yolunu düzlemekti. Bunun için dünyaya geldi. İsa Mesih'e tanıklık etti. İnsanları tövbeye çağırdı, vaftize çağırdı. Ve tabii insanlar şunu sordular. Yahu Yahya, Yahya sen bizlerin beklediği Mesih misin? Çünkü biz Mesih bekliyoruz. Ve oradan okuyacağım. Yani bu bağlamda değerlendirelim. Şimdi Yahya gerçek gelecek Mesih'le ilgili bir şey söylemek istiyor. Luka 3. bölüm 15. ayetteyim efendim.
Halk umut içinde bekliyordu. Yahya ile ilgili olarak herkesin aklında acaba Mesih bu mu sorusu vardı. Yahya ise hepsine şöyle yanıt verdi. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Harman yerini temizlemek ve buğdayı toplayıp ambarına yığmak için yabası elinde hazır duruyor. Samanı ise sönmeyen ateş yakacak. Ateşte yakacak, özür diliyorum. Şimdi burada geliyorlar, Yahya'ya soruyorlar. Diyorlar ki sen bizim beklediğimiz Mesih misin ey Yahya? İnsanları tövbeye çağırıyorsun. Allah adamısın, Allah'tan geldiğini anladık. Tanrı adamısın. Bir peygamber olduğunu da anladık. Ya Yahya diyor ki ben sizi suyla vaftiz ediyorum. Ama benden sonra öyle biri geliyor ki diyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. Buna bile layık değilim. Bırakın diyor kıyaslanmayı. Başka yerde diyor ki benden önce olan, işte bahsettiğim size oydu. Benden önce vardı o zaten. O zaten benden önce, o zaten benim yaratıcım. Ben onun yolunu düzlemeye gelmişim. Dikkat edin, ilginç. Vaftizci Yahya bunları söyledikten sonra, tabi diyor o sizi kutsal ruhla da vaftiz edecek. Bundan sonra Vaftizci Yahya şunu diyor. Harman yerini temizlemek ve buğdayı toplayıp ambarına yığmak için yabası elinde hazır duruyor. Şimdi Vaftizci Yahya'nın İsa ile ilgili söylemek istediği şey şu. Doğru olanları, salih olanları, iman edenleri, İbrahim'in hakiki torunlarını, etnik Yahudilerden bahsetmiyorum. Gerçekten kendine iman edenlere diyor başka bir ayette de Tanrı'nın çocukları olma ünvanını, sıfatını bahşetti, verdi İsa Mesih. Burada da iyi meyve veren, iyi ürün veren efendim tabiri caizse kişileri, salih insanları işte ne yapacak? Ambara koyacak. O ambarda onlar korunacaklar, muaf olacaklar. Doğa olaylarından, afetlerden, çürümeden, değil mi? Alacak ve onları bir ambara koyacak. Ama diyor, samanı ise, işe yaramayan şeyleri ise sönmeyen ateşte yakacak. Efendim kimle ilgili bahsediyor Yahya? İsa Mesih'le ilgili bahsediyor. Diyor ki samanı ise işe yaramayan kuru otları, meyve vermeyen, ürün vermeyen bitkileri, yani bu insanlardır, iman etmeyenlerdir. Ne yapacak? Sönmeyen ateşte yakacak efendim. İsa Mesih'in kendisi bunu yapacak. Tabii ki artık yeni ahit lütuftur, lütuf çağıdır. Artık Tanrı bir lütuf antlaşması yapıyor. İsa Mesih kanı aracılığıyla barış getirmek istiyor yüreklerimize. Biz de diyor ki öyle ki bir ayette herkesin kurtulmasını istiyor. Ama anlayalım. İsa Mesih eski antlaşmanın tanrısı ve yeni antlaşmanın tanrısı aynıdır. Onlar aynı cennetin kralıdır ve aynı cehennemin efendisidir. Onlar öyle ki iman etmeyenleri, salih olmayanları, iman aracılığıyla salihliğe erişemeyenleri, nail olamayanları efendim ne yapacak?
Sönmeyen ateşte yakacak. Bir ayetle bitirmek istiyorum. Tanrı değişmez. Tanrı değişmez. Tanrı değiştirir. Diyor ki İbraniler 13. bölüm 8. ayet. İsa Mesih dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır. Bakın görüyor musunuz? İki ayette de sonsuzluk. Sonsuz ateşte yakacak diyor. Burada da sonsuza dek aynıdır diyor. O zaman İsa Mesih başlangıçtan beri adil olan Tanrı'dır. Ve o zaman yeni ahit ve eski antlaşmanın eski ahidin ve yeni ahidin Tanrısını, çizgilerini, sınırlarını çizerken çok iyi belirlememiz lazım. İkisi de aynıdır kardeşler. Ve İsa Mesih de tabii ki sevgi, barış prensi olarak geldiği gibi aynı zamanda adildir. Ve herkes bir gün son günde onun yargı kürsüsünde duracak. Ve o doğru olmayanları ne yapacak? İman etmeyenleri ne yapacak kendine? Sonsuz ateşe, ateş gölüne atacaktır efendim. O yüzden ayık olmalıyız. Eğer İsa Mesih'e iman etmediysen bu seni korkuya değil, bu seni sevgiye sürüklesin. Çünkü İsa bunları söyleyip sessiz kalmadı. İsa sevdiğini bize kendiyle kanıtladı. O bizler için çarmıhta öldü. Biz cehenneme gitmeyelim diye o bu dünyada cehennemi yaşadı. O zaman ona iman ettiğimizde onun kanıyla artık bezenmiş oluyoruz. O zaman Tanrı ne zaman bize baksa bizim doğru işlerimizi, kirli işlerimizi değil, oğlunun, İsa Mesih'in çarmıhtaki mükemmel işini görüyor. O zaman bu sana bir davet olsun. O zaman bu sana Tanrı'nın bir çağrısı olsun. Eğer İsa'yı kabul etmediysen. İşte İsa bizim günahlarımız için, insanlık için öldü, gömüldü kutsal yazılar uyarınca. 3 gün toprağın bağrında kaldı. Gene kutsal yazılar uyarınca, kutsal yazılar uyarınca 3. gün mezarı yenerek, ölümü yenerek, ölümün gücünü kaldırarak dirildi. Ve 40 gün sonra göğe yükseldi. Şimdi Tanrı'nın sağında bizim için aracılık etmekte, inananlar için, çocukları için. O zaman bu herkese açık bir mesajdır. İsa Mesih eğer sizin efendiniz değilse iman edin. Eğer İsa Mesih senin efendinse, arkadaşım, kardeşim, unutma. İsa diyor ki, acaba diyor insanoğlu yeryüzüne döndüğünde iman bulacak mı? İman bulacak mı? İmanlı yaşıyoruz deyip acaba tezat bir şekilde mi yaşıyoruz? İkiyüzlü gibi mi yaşıyoruz? Hepimiz günahkarız. Ama gizli günahlarımız var. Bunları Tanrı'ya itiraf edelim. Tövbekar bir yaşam sürelim. Ve İsa Mesih geldiğinde bilelim utandırılmayacağız. Çünkü İsa Mesih bizim utancımızı çarmıhta aldı. Daha utanmayacağız kardeşim. İşte bizim ismimiz yaşam kitabında artık yazılıdır. Kurtuluşumuz bizim başarımız değil, Tanrı'nın gücüdür. Kimsenin iyi işlerle övünmemesi için iyi işlerin ödülü değil. İyi işlerin ödülü değil. Tanrı'nın lütfu, armağanı. Bunları hatırlayalım kardeşim. İmanlı olanlara da söylüyorum çağrım. Cehennemi anımsayalım çünkü gerçek. Cennet ne kadar gerçekse cennete vurgu yapıyorsak cehennem de gerçek. Tanrı'nın gazabı, öfkesi gerçek. O zaman bu gerçeklerle bizler baş başa kalalım istiyorum. Bu düşünceyle, bu videoyu ne zaman izliyorsanız bu gerçeklerle bir baş başa kalalım. Bunları böyle bir sindirelim ve hayatımıza uygulayalım istiyorum.
Bugün elimden geldiğince, dilim döndüğünce yüreğime gelen bir meseleyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu konu önemli bir konu çünkü. Rabbimiz İsa Mesih'in lütfu, bereketi üzerinize olsun. Baba oğul kutsal ruhun esenliği sizlerle sonsuzlara dek olsun diye dua etmekteyim. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Esen kalın.